Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Barbie'nin sonsuz gardırobunu tanıtacağım. Evet. Şurada gördüğünüz gibi Barbie yazıyor ama ters o şu an ters gözüküyor. Evet. Bunu yukarı çekelim. Ay, biraz zor açılıyor. Şuraya Şurada kapılar içe doğru bağlı. Önce bir etrafına bakalım. Şöyle kenarında işlemeler var. Gördüğünüz gibi. Bazı yerleri delik. Ama arkası delik değil, düz. İki parça. Burada ve burada. Şurada Barbie yazıyor. Şurada. Yanında da aynı şey var. Ve üstte tutma yeri var. Şöyle bir kurdelesi. Sanki bir çantanın şeyi var. Kapısını açalım. Ama kapısı şeffaf böyle. Şuralar dalgalı. Burada da pırıltılar var. Evet, kapımızı açalım. Evet, şöyle kenarlarında stickerlar var. Şuralar falan hep sticker. Şunlar da sticker gördüğünüz gibi. Burada bir askı var. Gördüğünüz gibi. Sonra acaba şurada çekmece değil, böyle açılabilen raf gibi kapaklı bir şey var. Raflarımız var. Bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da sayarsak altı oluyor. Evet, aynısından burada bir tane daha var. Bu daha büyük. Asma yerini söylemiştim. Onun üstünde büyük bir uzun raf var. Bir de şu yerde bir tutma mandal gibi bir yer var. Şu söylediğim gibi kapının şuraya bağlanma yeri gibi. Ondan var. Buraya asabiliyorsun ama kapatamıyorsunuz. Yani bunu böyle bırakınca kapatamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası kapansa da burası izin vermiyor. Evet.
Şimdi içinden çıkan malzemeleri göstereyim. altı tane askı çıkıyor. Göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunları şuraya asalım. İsterseniz buraya asabilirsiniz. Göstereceğim birazdan. Hmm. Bunu asalım. Bunu da asalım. Ve bunu da asalım. Şimdi içinden çıkan giysileri görelim. üç adet giysimiz çıkıyor. Bu günlük, altında fırfırlı, böyle mavi fırfırları var. Tam ucunda böyle kırmızı bir çizgiler var. Turkuaz renkli gördüğünüz gibi. Ve çiçek, oldukça fazla çiçek desenli. Şuraları askılı. Arkası düz. Evet, diğer giysimize geçelim. Bu bir parti elbisesi. Böyle isometrik bir kesimi var. Tek kollu. Sade ama yanında bir büzgüsü var ve şuralarda beyaz noktacıklar var. Pembe üstünde çok küçük beyaz noktacıklar. Arkası düz. Ve şu uçlarında diğeri gibi böyle bu siyah renkli şeyler var. Çizgiler var. Bu biraz daha resmi ama bu da günlük. Şöyle kemer gibi fırfırlı bir şey koymuşlar. Fırfırlı. Sonra şurası siyah. Fuşya renkli. Bu çıt çıtlı, diğerinde çıt çıt yok. Şöyle göstereyim. Elbisemiz böyle. Kamerada gözükmediyse kusura bakmayın. Şu tekrar göstereyim. Bu böyle şey gibi. Sıfır kol giysiler gibi. Askılı giysiler gibi. Evet. Bunları askımıza asalım. Hemen. Evet arkadaşlar, hepsini astım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da iki üç buraya da asalım.
Ay düştü. Geri yapalım bir dakika hemen. Evet, şöyle. Şu tek kollu giysimiz. Biraz daha resmimiz. Resmimiz. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi içinden çıkan aksesuarlara bakalım. Bunları benim asacağım yere koyalım. Evet, bunu buraya. Hemen aksesuarlara geçiyoruz. Giysilerde çok kaldık çünkü. Evet. Şöyle turkuaz renkli, mavi çiçekli şöyle bir gözlüğümüz var. Şununla uyuşturabiliriz. Şöyle şuraya koymak istiyorum ya da şuraya koyalım. Ay, karar veremedim. Neyse buraya koyalım. Uzatmayayım. Ters koydum. Evet, şimdi onunla eş olan bir çantamız var. Ben bunu kapalı olduğu yerde açarken hatta parmağımı kestim. <laughs> Bunu şuraya koymak istiyorum. Benim eski gardırobumun şurasında tutma, çanta asma yeri vardı. Hatta göstereyim burada. Benim eski gardırobum oldukça büyük. Şöyle şuralarında asma yerleri vardı. Bunu da bir gün tanıtırım ama içinden çıkan tek bir giysi var şu an bende. Hepsi kayboldu. <laughs> Şöyle bir inci kolyemiz var. Standında bu çıkabiliyor lastikli buraya. Ama ben e, çıkartmak istemedim. Çünkü durmadan buradan düşüyor. Kullanacağım zaman çıkarırım. Sonra bir çift, yani iki çift ayakkabımız var. Birinci olarak şöyle gümüş ayakkabılar. Bunu eşleştirebilirim. Evet. Bunu da rafa koyalım. Aslında buraya koyayım. Şöyle olacak. Sonra diğer son aksesuarımız. Şöyle siyah kalın topuklu bir ayakkabı. Bununla, bunlarla eşleştirebiliriz. Onu da şu, şöyle böyleydi. Evet, ben benim benim kendi malzemelerimi koyacağım. Arkadaşlar bunu altı askı çıkıyor ama bende bir askı daha var. Şu gardıroptan çıkan diğerlerini kaybettim. Bir tek bu sağlam. Bunu da buraya asıyorum. Bunu indirelim artık. Yeterince gördünüz. Evet, benim bir çift daha ayakkabım var. Şöyle. Bunları çok tanıtmama gerek yok. Çünkü bunları tanıtmıştım. İzlediyseniz.
Evet. Şöyle bikinilerim var, mayolarım. Biri tek kollu. Biri böyle şort şeklinde Barbie'nin. Gardırobuna bakın arkadaşlar, bunları görmesin. Buraya koyalım. Gördüğünüz gibi burada tutma amaçları da var. Şöyle tek kollu bir tişörtüm var. Bunu da katlayalım. Çıt çıtsız. Katlayalım. Şuraya koyalım. Rafa yerleştirmek istiyorum biraz da. Bir kot pantolonum var. Ama bu çıt çıtlı. Şöyle katlayalım. Benim kakım tüy var. Evet. Şöyle katlıyorum ve katladım. Şimdi bunu buraya yerleştiriyoruz. Oh. Hmm, şöyle bir e, spor tişörtüm var. Sonsuz Hareket Bebeğinden çıktı. Onu da tanıtırım. Tabii taytını bulamıyorum. <laughs> Katlayalım. Şu bölüme yerleştirmeyi düşünüyorum bence. Ya da bu tişörtü sade olarak aa, geriye askılı giysilerim kalıyor böyle. Hmm, acaba bunu katlayıp böyle koysam ya da şuraya yerleştirsem diye düşündüm ama olur mu diye. Sizce arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Hiç yorum yapmıyorsunuz çünkü. Bir tane değişiklik olsun, bir tane tişört asalım. Evet, asıyorum. Ay, yer açın bakalım. Şunu asayım. Hmm, hoş bir görüntü olmadı gibi. Aynen ya. Hemen uzatmayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gardırobu dizdim. Hemen kapaklarını kapatalım. Evet arkadaşlar, e, yorum atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, dislike ya da like atmıyorsunuz. Lütfen bu videoyu izleyin, bunları yapın. Hepinize görüşürüz.